Günde binlerce karşılaştığımız normal adi bir vaka, çok şey yapmamak lazım.
Evet. Ama şimdi hani ünlü biri ya, o açıdan ve annesini itmesi söz konusu.
Ee, ondan dolayı olabilir ama şöyle e, tabii bunu e, bir kişi incelemesi neticesinde çıkar.
Evet.
O adli tıp raporları falan büyük ihtimalle maktulün e, giysisi, kıyafetleri, vücudun üzerindeki parmak izleri, bunların hepsi incelenecektir. İttiyse arkasından bir iz olacaktır mutlaka.
Evet. Hı hı.
E, veya balkondaki parmak izleri incelenmiştir. Bu mutlaka ortaya çıkacaktır. E, yani bu çok şey değil ya. Yani bu kolayca ortaya çıkabilecek bir durum. Zaten kızı kaçarken yakalandı. Öyle iddia ediliyor, yani ediliyor. Kaçtı mı kaçmadı mı onu da bilmiyoruz.
Evet, iddia var.
O da ortaya çıkacaktır. Yani normal bir e, adli vaka göreceğiz. Yani çok e, çetrefilli bir mevzu değil tabii. E, bu tür şeyleri biz e, topluma mal olmuş ailelerde görüyoruz maalesef ki.
Evet.
Yani
Altında ne yatıyor olabilir sizce? Yani hani bu biraz da psikolojik de bir durum söz konusu. Kızının da sağlık sorunları, psikolojik olarak da bir sıkıntıların olduğu söyleniyor.
ya büyük çoğunluğu bence gördüğüm kadarıyla, yani mesela istisnaları elbette ki vardır ama biz genelde e, neyi görüyoruz?
Ha, normal bir...
E, bir kısım e, tanınan kişilerin özellikle sık sık e, boşanmalarını görüyoruz mesela.
Hı hı.
Bir tarafta da özellikle arabesk dünyasında özellikle evlatlarıyla babalar arasında bir sıkıntı var. Yani İbrahim Tatlıses'te bunu gördük.
Hı. Evet.
İşte Güllü'de bunu yaşıyoruz. Ee, Ferdi Tayfur'da bunu gördük.
Ferdi Tayfur.
Daha birçok isim özellikle bunlar evlatlarıyla problem yaşıyorlar.
Evet.
E tabi bunun altında birinci mevzu maddiyattır. E, ikinci mevzu e tabi hırstır. E, her evlat e, tanınmak mı istiyorlar artık? E, babasının yerini alan kişi olarak mı anılmak istiyorlar? Bilmiyorum ama netice itibariyle bir e, haset olduğu ortada.
Evet.
Bu insanlık halidir. E, yani söyleyecek bir şey de yok yani, bulunursa cezasını çekecek. E, çok böyle hesaplar var. Yani bir tek bu değil ki. Anne babasını öldürüp e, emekli maaşını almak isteyenden tutun.
Tabii tabii.
Karısını kocasını öldürüp birbirlerinin maaşını almak isteyenden tutun. Yani bir sürü şeyler yaşıyoruz maalesef yani.
Son zaman... Evet. Şimdi adli bir vaka tabii ki sizin çoğunlukla karşılaştığınız bir durum söz konusu ama e, şimdi ünlü olması, e, ölen rahmetlinin ve Türkiye'ye mal olmuş bir isim olması
Ya şöyle, ünlü olması cezada bir e, artırım sebebi değil, nitelikli hal unsuru değil.
indirim olmuyor elbette. Tabii.
O sadece hani bilinirliğini arttırıyor, o kadar.
Değil tabii ki. Evet.
Onun dışında herhangi bir şey yok tabii.
Yani durumu